Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Leon'u sizlerle beraber 500 kupa yapmaya çalışacağım. Ama bunu eğlenceli hale getirmek için bir tane kutu biriktirdim. Bir tane de yedek kutum var. Leon'la fazla yenilmediğim için iki tane kutu yeter diye düşündüm. İki tane kutuyla maça gireceğim. Diğer kutuyu kasacağım arkadaşlar. Ondan dolayı iki kutu diyorum. Az bir puanı kaldı. Hemen hızlı bir şekilde maça başlıyorum. Max olduğu için şu kutuları çok rahat alabiliyorum ama kaptırdık mı? Yok, güzel. Gel bakayım. El Primo'yu keserim ben ya. Bunda bir sıkıntı yok. Bu rahat. Rico'ya bakalım bir şey yapabilir miyiz? Kaybettiğimiz her maça bir tane büyük kutu açacağım arkadaşlar, söylediğim gibi. Biliyorsunuz zaten beni izleyenler az çok nasıl oynadığımı bilir. Nasıl ilerlediğimi bilir videolarda. Bazen de tam tersi de yaptığımız oluyor. Şunu kesebilir miyim acaba? Gel bakayım şuraya. 10 numara. Bunu kovalarken ben bunu keserim herhalde ya. Yok, güzel kaçtı adam. Ortada da bayağı kutu var. Onu bırakıp kutulara saldırasım geldi. De canımı da fullemem lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir saldırı yapıyorum. Saldırılarımı harcamıyorum. Tam da bak derken lafın üstüne adam geldi. Onun için bütün saldırıları harcamıyorum. En büyük kaybetme nedeniniz arkadaşlar bütün saldırıları harcamanız. Çünkü saldırınız varsa adamlar cesaretlenip sizin üstünüze gelemez. Saldırınız yoksa gelebilir. Bir de yük de çok önemli tabi. 11 oldum bu arada. Gel bakayım, seni de keseceğim. Tamamen boşa attı ultiyi. İlk maçımızı basit bir şekilde kazandık gördüğünüz gibi. Hemen ikinci maça geçeceğim. Arada kaybettiğimiz maç olursa tabii ki büyük kutu açacağız. Ama ilk maçı bayağı da sağlam bir yükle kazandım. Leon oynarken genelde çok fazla yük biriktiriyorum. Bir de boss'lu haritaysa acayip fazla yük biriktiriyorum. 10-15 tane yük biriktirdiğimde oluyor. Max olmasının da etkisi var çok. Yani max olmasa bu kadar rahat kesemem muhtemelen. Direkt 9 level yaptım. Yeni çıkan karakterlerimi biraz da yapacağım. Gale'ı ne bileyim. Gale'ı tam anlamıyla Gale'a ısınamadım. Tam anlamıyla sevemedim. Onun için diğer karakterlerden bakacağım. Max yapabildiğim olursa. Hoppala. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel kestim adamı. Gel, o kaçtı arkadaşlar. Güzel. Dynamike'a şunları kestiremez miyim? Saldır şuna kardeşim. Dynamike'a saldır şuna dedik. Dynamike uzaklaştı gitti. Komple kaçtı buralardan. Neyse ben keserim herhalde bunu. Adam ultisiyle kaçıyor ya. Belki de saldırsa beni kesecek. Şu boss'u çekeceğim kendime doğru. Ya da kaçayım ya. Şimdi ne olur ne olmaz. Ne güzel kaçtık arkadaşlar. Acayip bir taktik yaptık. Ne kaçabildik ne bir şey yapabildik. Çok güzel bir yere de sıkıştık. Biraz saldırılarımı doldurmam lazım aslında. Herhalde burada kimse yok.
Onun için saldırıyorum. Olmadı görünmezlik basarım çok sıkıntıya kalırsam. Gel bakayım şuraya. Dynamike de tam zamanında gelir. Az önce yardım etmedi bize. Şimdi onları almaya geliyor ama alamadı. Aksesuar da saçma sapan bastı. Onu niye bastı ben de anlamadım. Bu arada bir şey fark ettim. Videonun üst kısmına baktım. Daha doğrusu oyunun üst kısmına baktım. 5 kişi bizi izliyor. İzleyen 5 kişi muhtemelen bizdendir. İzleyenlere selam olsun. Tam selam verirken 3 kişi çıktı arkadaşlar. Neyse şunu keserim herhalde. Gel bakayım. O sende 12 olmuş. Sandy'nin üstüme gelmemesi lazım da pek bir ümidim kalmadı bu maçtan. Muhtemelen kutuyu açarız bu maçtan. Çıkınca diyecektim. Ve de dediğim gibi oldu. Direkt kutuyu açıyoruz. Kutudan da bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Bakalım ne çıkacak. En azından bir aksesuar bile çıksa beni mutlu eder. Bakalım. Kutuyu açıyorum arkadaşlar. 45 yazdı. Zaten çıkmaz herhalde. Bu ne? 1 diyor. Kalan öge 1 diyor. 45 yaz. Mr. P çıktı. Arkadaşlar 4. gizemli çıktı. Bu ne ya? Bu ne ya? Kaç gündür karakter çıkıyor. Vay arkadaş ya. Acayip mutlu oldum. Videomuzun konusu da değişti. Baştan videoyu açıyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne hop hoş geldiniz. Hop geldiniz diyorum. Şaşırdım arkadaşlar bir anda. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mr. P çıkarma videosu yapacağız. Çıkmış Mr. P. <laughs> Neyse bir maç daha şununla yapayım da ondan sonra geçerim. Gel bakayım Jackie. Jackie inşaatçı Jackie'yi almış. Benim aklım Mr. P'de kaldı. Onu deneyecektim. Bir maç daha gireyim dedim. En azından diğer kutuyu tamamlayayım dedim. Diğer kutunun da çünkü ceza çekme işimiz olursa diğer kutuyu da kullanacağız. Gel bakayım şuraya Barley. Sal 10 numara derken ben de öldüm ya. Son anda öldüm. Neyse ben şu maçtan çıkayım da Mr. P'yi deneyeyim. Gel bakayım şuraya Mr. P. Benim aklım sende kalmış. Leon'la maça giriyorum. Niye giriyorum onu da bilmiyorum. Seç bakayım. İlk defa Mr. P'yi sizle beraber deniyorum şu anda. Hayatımda hiç Mr. P oynamadım. Yeni çıkan karakterlerin hiçbirini oynamıyorum arkadaşlar. Başka bir hesabım yok çünkü. Yani böyle yüksek bir hesabım yok. Diğer hesabımda olan karakterlerin de hepsini zaten oynamış oluyorum. 5-10 tane karakter var zaten. Şuna bir bakalım. 770 vuruyor. Bayağı bir düşük vuruyor başlangıçta. Bunu bir maxlamamız lazım. Gizemlilerin hepsini maxlayacağım arkadaşlar. Gizemliler çünkü güzel karakterler.
Gizemli karakterlerin oynaması da zevkli oluyor. Bu ne ya? Sıfır kupada adamlar bizi öldürecek. Gel bakayım, boss niye bana döndü? Al şu boss'u kardeşim. Heh, tamam, üstüne çek şunu. Ems hala daha bizi düşünüyor ya. 4 tane yüküm oldu. Rico ne yaptın kardeşim Rico? Rico dur. Rico beni öldürdü. Bu maçı başarısız bir şekilde oynadık. İlk defa oynadığım için biraz da denemek istedim işin açıkçası. Fazla da bilmiyorum. Direkt maça gireceğim hiç çıkmadan. Çünkü kaybettik yani. Güzel oynayamadım. Şu kutuları da alarak ilerleyeceğim. Gel bakayım kutular. İkisini aynı anda vuruyor bu kutuların anladığım kadarıyla şöyle yapınca. Ama diğer kutuya vurmuyor bu sefer herhalde. Tam anlayamadım bunu. Tam çözemedim mekanizmasını. Mr. P'yi iyi oynayan arkadaşlar varsa şu an bana gülebilir muhtemelen. Biraz saçma oynadığımı düşünüyorum açıkçası. Gel bakayım şuraya. 5 kişi kaldı takım, güzel. Bu maçı kazanırız herhalde. En azından diğer kutuyu da açmam lazım arkadaşlar. Şu iki kutu gel bakayım. Canları da bitmiş. Herhalde biri keserken savaştı sonrasında. Savaştaki kişiye de ölünce unutuldu o kutular. Gel bakayım şuraya. Şu kutuları da alayım. Kaç vuracağım kutulara? 1120 vuruyorum. Bir kutuya iki kere vuruyor ama dibindeki kutuya, diğer kutuya bir kere vuruyor anladığım kadarıyla. Biraz da oyunlarda denk geliyordu ama pek de aşırı bir şekilde de denk gelmiyor. Çünkü gizemli karakter olduğu için her maçta olmuyor. Bir de Mr. P'yi fazla seçen de olmuyor oynadığım maçlarda. Hemen rütbe atladık. Kaç puan gelecek bakalım, o kutuyu açabileceğim mi? 20 puan geldi. 490 oldu. Oynamaya devam edeceğim arkadaşlar Mr. P ile. Daha yeni çıkarmışım. Biraz deneyeyim şunu ya. Çok hoşuma gitti bu karakter. Bu 31. karakterimiz olması lazım. Bayağı bir karakter çıkardık sizden sonra. Çıkardığımız karakterler de artık gizemli efsanevi oluyor. Başka karakter kalmadı. Tabi bir tane destansı nani kaldı. Onu da çıkarırsak o da güzel olur video için. Ama onu da çıkarabileceğimizi hiç zannetmiyorum bir dahaki kutudan. Bir videoda o kadar şansımız gülmez. Bütün şansımı da kullanmak istemem açıkçası bir videoda. Sonradan hiçbir şey çıkmaz. Gel bakayım şuraya. Şuna şöyle vuruyorum. O duvardan sekmesi 10 numara arkadaşlar. Şu çok güzel ya. Şuradan kaçmam lazım. Shelly üstüme gelecek gibi. Güzel kaçtım arkadaşlar. Harbiden güzel kaçtım yani. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Söylemeyi unuttum videonun başında. Ama sizler beni çok fazla destekliyorsunuz. Çok fazla seviyorsunuz. Ben de sizi seviyorum. Onun için artık bundan sonra bu hatırlatmayı daha az yapacağım.
Çünkü artık bayağı bir büyük bir aile olduk. Bayağı bir destekleyen kişi sayısına ulaştık. Ben de sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayın kesinlikle. Yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Aşırı fazla yorum olduğu için bir de YouTube'un sisteminde bir sıkıntı oluyor. Tam anlamadığım bir sıkıntı. Bütün yorumlar gelmiyor benim ekranıma. Şuradan hemen şu kutuyu açacağım. 55 yazdı. Bundan bir şey çıkacağı yok herhalde. Çıkmadı aynen. Olsun, önemli değil o kadar. Neyse bir maç daha oynayalım şu karakterle ya. İçimde kalacak. Bir maç daha oynayalım şununla. Kapatmadan önce bir de büyük oyunda öfkeli haritada oynayalım. Belki boss oluruz. Bossken de denemek isterim bunu. Biraz etkili olmayabilir ama tam emin değilim nasıl olacağını. Ama boss olacağımızı da düşünmüyorum. 6 kişi var sonuçta. Bir kişi eksik. Bir kişi daha bulursa maça başlayacağız. Acaba boss olur muyum ya? Arkadaşlar şu an tahminlerinizi alalım. Boss olursun diyenler içinden olursun diye tutsun. Bakalım tutacak mı? Neyse 6 kişi olduk. Ben boss oluruz diye düşünürken olmadı. Neyse içimden gene bir belki boss oluruz düşüncesi vardı ama olmadık. Önemli değil. 2 dakika içinde kesmemiz lazım. Karşıda kim vardı ya? Tam göremedim onu. Tam dikkat etmedim. Bizde Gale var. Spike, hep efsanevi gizemli karakterler var. Gel bakayım şuraya. Karşıda Nani boss olmuş. Nani'yi de ilk defa boss olarak görüyorum şu an. Hasarı çok sağlam ya. Bana tek atmazsa iyidir bu. Saldırıyorum ama tek yemezse iyidir bundan. Bana vuracağına yanımdaki adama vurdu. Ölmek üzere. Gel bakayım şuraya. Kaçmam lazım. Ultisi yalan etti bizi. Neyse tekrar doğup gidelim. 1 dakika 40, 20 saniye kalmış. 40 saniye geçmiş. Canı çok fazla ya. Niye böyle olduysa şunu şuraya atayım. Bunu bir ortaya alıp canını azaltmamız lazım. Yoksa çok az canı gitmiş yani. Acayip az canı gitmiş. Şu ultisini kullanarak bir şey yapabilir mi? Ultisini bu arada saldırtmazsak muhtemelen çok fazla hasar vururuz. Aynen bak dediğim gibi oldu. Adamın ultisi bence mantıklı değil. Dibindeki adamları atmayacaksa bence. Çünkü direkt ultiyi atınca adam hareketsiz oluyor. Bir de kendini göremiyor. Ultiyi görüyor. Ondan dolayı bayağı bir dikkatli olması lazım o konuda. %37 canı kaldı. Direkt saldırdım buna. Keşke saldırmasaydım. Öldüm. Herhalde kesecek gibiyiz ya. Bayağı bir canı gitti. Bu ne ya? Az önce hiç canı eksilmiyordu. Şimdi canı kalmadı. Gel bakayım şuraya. Güzel kardeşim. Sana bir iki tane vuralım derken bu bizden alıyor herhalde bütün sinirini.
%3 canı, %1 canı kaldı, 10 saniye. Hadi nerede boss? Kimse yok mu orada ya? Bir kişi saldırsa şuna. Hadi şuna vurun bir tane daha. Vurun kardeşim şuna. Son 1K canı ve son anda öldü. Videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu videomuz çok eğlenceli geçti. Mr. P'yi çıkardık.